Bunu ancak olsa olsa bunun şartlarına uymamak denir.
İmar barışıyla toplam iki yüz beş bin Hataylı vatandaşımızın sorununu çözdük.
Maraş civarında Hatay yöresi ciddi deprem beklediğimiz, uyardığımız
ciddi bir risk söz konusu.
Kesinlikle, ama biz bir şey yapmak için depremin olmasını bekliyoruz.
Deprem tam ayaklarımızın altında.
Ses veriyor, kimse yok abi, kimse yok. Nasıl bir deri burası ya?
Memleketin öbür mahallelere de enkaza gelmemişler, gelmemişler.
Nerede bu devlet diyen feryadını duymuyor.
Nerede bu hükümet? Bu nerede bu Recep Tayyip Erdoğan? Nerede?
İki torunum, bir oğlum, bir gelinim içeride. AFAD nerede? Devlet nerede?
Vatandaşlar valiye tepki gösterdi. Vali güldü.
Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler.
Bizi kaderimize terk ettiniz.
Dayanıklı yollar sayesinde ulaşımı kesintisiz sağlamış olduk.
Bu işler Ankara'dan konuşmayla oğlum.
Kızılay'ın Akbaba çadır sattığı iddiaları gündeme gelmiş.
iki bin elli çadırımız Akbaba maliyet fiyatıyla teslim edilmiş.
Bazı sıkıntılar yaşandı ama.
Parmaklarına kalmış yavrumu. İmdat istemiş yavrum, soğuktan ölmüş.
Ülkenin afatı nerede? AFAD'a toplanan yardımlar nerede?
Yani nasıl yüzlerimize bakacaklar?
Devlet nerede? Hiç mi kepçesi yok? Abi hiç kimse yok.
Depremde Malatya'da gelip sokakta yaşıyorum. Ben Tayyip'e de oy verdim. Verirsen benim elim kırılır.
Makineye gitmiş genç kız gibi neye ağlıyorlar burada dayı? Asker karısı gibi ağlamayacak.